Geçmişinden özetle bahseder misin abi? Vet damla. Evet öyle bence de demiş. Ya benim geçmişim ne ki abi? Lise, bak biraz bahsedeyim kendimden o zaman. Lise yaşlarına, hatta üniversite bire kadar, ikiye kadar sıfır sosyal bir çocuktum ben. Resim yapardım. Dede ve babadan gelen bir ressamlık yeteneğim var. Otomatik yani e, sanatçı kafasındaydım. Çok içe kapanıp kapanıktım. Annem beni dışarı karşı aşırı terbiyeli büyüttü. Yani e, böyle olunca insanlara karşı girişken olamıyorsun. Ben de girişken olamıyordum. Yani bir kıza bile çıkma teklifi edememiştim ya. Ta üniversiteye kadar. Üniversitede zaten çıkma teklifi ettik, evlendik. <laughs> yirmi beş yıl öyle gitti. Yani sıfır sosyal bir çocuk düşünün. Resim yapıyor, müzik dinliyor. Michael Jackson takıntım vardı. Başka müzik de dinleyemedim onun yüzünden. Onun Allah bin belasını. Gerçekten. Halbuki insanın tek bir türe ta- takılıp saplanmaması lazım. Bunu kırkından sonra anladım. O kadar Michael Jackson hastasıyım. Artı işte böyle yani sıfır sosyal bir çocuk olarak üniversiteye kadar büyüdüm. Artık ressam gibiydim. Mimarlıkta derslerimde, çizim derslerimde süperdim. Mimarlığa da üçüncülükle girmiştim İzmir dokuz Eylül. Ondan sonra açılımlar oldu. Sözlendik, nişanlandık erkenden ya. yirmi beşimde evlendim ben. Ondan sonra ondan bir işte çocuğum oldu. Çok tatlı Maya diye bir kız oldu. Şimdi kendisi yirmi bir yaşında ve İzmir'deki havalı bir üniversitede okuyor. Yarım burslu, yüzde elli bursla kazandı. Dok-, notları hep doksan ve yüz arasında dostlar. Animasyon ve çizgi film bölümüne girdi. O da ressam. Yani genel özetim bu. İşte bundan altı yıl önce çok zor bir dönemi, yani geberip kalmadan İstanbul'dan İzmir'e yatay bir transferle geldim ve şu anki sevgilim, aşkım, yoldaşım, arkadaşım, eşim Zuhal Atasoy Dalman'la evlendim ve iki bin yirmide dostlar benim şeyler açıldı. Göz algılarım açıldı bak. iki bin yirmiden sonra U F O'ları gözlerimle, binlerce şu an çalışma yapıyor gökyüzünde. Onları baktığım an şu an bile, evet şu an bile takip edebilir haldeyim. iki bin yirmiden sonra gözlerim insan ötesi bir moda geçti. Tabii her dakika öyle değil. Öyle baktığım an öyle oluyor. Ve U F O çekimleri de aynı yıllarda yapmaya başladım. Günde bir saat meditasyon yapmaya çalışıyorum ve tamamen içe dönük. Ama içeriden sonsuza doğru bir yaşam halindeyim.